Merhaba arkadaşlar, bugün Adana Otogar'dayız. Bugün belki otobüsün içinde gireceğim. Ben muavin olarak gireceğim. Bakarız. Beni takip edin.
Sayın konuklarımız, aracınızın hareket saati gelmiştir. Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
İsminizi öğrenebilir miyim?
Süreyya.
Nerelisiniz abi?
Konya Ereğli.
Konyalısınız. Kaç yıldır bu iş yapıyorsunuz? Meslek kaç?
26.
Nasıl başladınız?
Muavinlikle başladım.
Muavinlik başladınız. Yani kaç yıldan beri bugüne kadar?
98.
98 bugüne kadar muavinlik yaptınız.
Yok, şoför.
Şoför olarak sonra muavin öyle karar verdiniz.
Muavinlikten şoförlüğe geçtim. Hı hı.
Sevdiğiniz bir marka var mı otobüslerden?
Setra.
Setra.
Mercedes.
Mercedes. Mesela benim 403 Mercedes var ya. Yani sizin hangi Mercedes seviyorsunuz?
Travego ile Setra.
Travego, Setra, o kadar.
Yani üstüne, yıldızın üstüne yoktur yani.
Yok ya.
Dünyada yoktur yıldızın üstüne.
Hangisi en çok konforlu oluyor?
Setra.
Setra. En sık gittiğiniz şehirler hangisi?
Batı bölgeleri. İstanbul, İzmir, Antalya.
Şimdi bir şey soracağım. Otobüs kullanırken yani müzik dinler misiniz? Yani arabesk gibi.
Müziksiz zaten gidemem ben. Arabesk.
Ferdi Baba rahmetli oldu.
Müslüm.
Yani onlardan hiç dinlediniz mi?
Dinliyorum canım sen onu da severiz, onu da severiz de genelde Müslüm Baba'dan gidiyor.
Ben Müslüm Baba'dan sevdiğiniz hangi bir şarkı var mı?
Dinleyin Geceler. Dinleyin Geceler diye bir şarkısı var.
Onu bilmiyorum bana. Biraz söyle.
Dinlersen öğrenirsin.
Sizi tanıyabilir miyim önce?
Benim adım Uğur, Gaziantep.
Gaziantep'tesiniz.
Evet.
Sürekli Adana'ya geliyorsunuz. Çok yani ne sıklıkla geliyorsunuz Adana'ya?
Geliyorum gidiyorum. 2 günde bir Adana'dayım.
Yani hangi marka? Otobüs markası?
Maraton.
Yani en sık kullandığınız markalar hangisi bugüne kadar?
Genelde şu anda Maraton var, Mercedes var.
En çok hangisi rahat kullanabiliyorsunuz?
Mercedesler iyi.
Yani hangi şehire sık gidiyorsunuz? Yani Adana, Gaziantep,
Genelde Avrupa yakası, İstanbul, Bursa, Antalya, İzmir, Balıkesir, Edirne buralara gidiyorum.
İstanbul. Yani böyle bir Türkiye gezmiş oluyorsunuz.
He, gezik.
<laughs> Yolculuk yaparken dinlediğiniz, sevdiğiniz bir müzik var mı? Yani dinlediğiniz bir müzik.
Tabii var.
Hangisi mesela?
Genelde arabesk.
Ferdi Baba rahmetli oldu. Yani onlardan çok dinlediğiniz bir, onlardan sevdiğiniz bir şarkı var mı?
Tabii onlardan rahmetlilerden çok. Ferdi Tayfur'dan mı?
Yani bize o şarkılardan bir söz söyleyebilir misiniz? Yani belki bir
Susadım çeşmeye varmaz olaydım.
ondan çok seviyorsunuz. Şimdiye kadar hangi marka otobüs kullandınız?
Ben otobüs kullanmıyorum ki.
Nasıl kullanıyorsunuz? Ben kullanıyorum sandım.
He?
Kullanıyorsunuz sandım.
Ben yok. Ben el arabası kullanıyorum. Bir de tekerlekli sandalye.
Öyle kullanıyorsunuz.
Ben peroncu.
Bugün o zaman bugün ben de peroncu olarak çalışmak isterim.
Peroncuyum ben.
Bugün size çalışacağım.
Biz de mi çalışıyorsun?
Evet, olmaz mı?
Tamam olur.
Yani iş yapar mıyım sizce?
Yapan tabii canım.
Selamünaleyküm abi, nasılsınız?
Aleykümselam. İnsan nasıl?
Abi siz iyiyim, teşekkür ederim. Tanıyabilir miyim sizi?
Ben Mehmet.
Mehmet, neresiniz Mehmet Bey?
Bura Adana.
Bura neresi? Adana. Adana seviyor musunuz peki?
Abi bayılıyorum.
Ben de bayılıyorum.
Sıcak memleket.
<laughs> Sıcak. Ben de çok severim Adana'yı.
Yazın böyle ağzımız bu kadar açılıyor böyle. Kazan ağzı gibi. Kazan ağzı gibi açılıyor. Kışın donuyor, yazın yanıyor.
Ama Adana hep sıcak oluyor.
Adana sıcak mı oluyor?
Evet, Adana sıcak.
İnsanları sıcak ya o yüzden.
Ondan.
Tabii. Sen de sıcaksın ha. Saçların da güzel şerefsin.
Teşekkür ederim. <laughs> Teşekkür ederim.
Ne makinayla mı yaptın onu? Ne ya?
Yok, ellerimle yapıyorum. Abi olacak inşallah yakında bir gün olur.
Ey, benimki olmuyor. Az daha uzatmam lazım.
Uzatırız. Abi kaç yıldır bu iş yapıyorsunuz?
Ben mi?
Evet.
Ben 26 sene olmuş.
26 sene. Nasıl başladınız bu işlere? Nasıl karar verdiniz?
Küçükken düştüm garaja ben.
Peroncu olarak başladınız.
Evet.
Hala devam ediyor.
Unuttum soruyu.
İnsan çok gülüyor aynı atına kelebek konmuş gibi.
<laughs>
İşneyip duruyorsun aynı. Ha? Şoför bu, şoför o.
Evet.
İkisi şoför. Bıyıklı, bir de bu şoför kaptan. O mavin hambal bu peroncu. Ben peroncu, o da peroncu. Kim, hangi şoför geliyor?
Tamam.
Lan ne küfür edeceğim oğlum ben küfürbaz ayrı mıyım? Bak hele.
Abi bugüne kadar yaşadığınız herhangi bir komik olay var mı burada peki?
Komik burası hep komik. Burada sallasam şoföre çarpıyor. Hep boştakiler hepsi burada.
Ben Gökhan Kaykıl. Adana Mersin arası şoförlük yapıyorum.
Abi kaç yıldır bu iş yapıyorsunuz?
25 yıldır çocukluğumdan beri bu işin içindeyim.
Nasıl başladınız bu işe?
Muavinlik yaparak başladık.
Evet.
Şimdi de şoförlük yapıyoruz. Allah'a şükür ekmeğimizi bir şekilde kazanıyoruz.
Nasıl karar verdiniz yani yani ben kaptan olmak, şoför olmak istiyorum.
Yani o zamanlar otogardaydık. Otogarda olduğumuz için bu işe karar verdik.
Hangi otogardan başladınız?
Mersin otogarı.
Mersin Otogarı, sonra Adana'ya geldiniz şimdi.
Evet. Tabii. Adana Mersin çalışıyoruz zaten.
Şu an Mersin Adana gidiyorsunuz.
Tabii tabii.
Adana Mersin yolculuk yaparken yaşadığınız herhangi bir komik olay var mı sizin?
Var tabii ki de, olmaz olur mu?
Tabii anlatır mısınız bize?
Geçenlerde bir tane hırsız arkada ayakta yolcuların cebine giriyor. Yolcunun biri de beni ayırttırdı.
Hı hı.
İleride başka bir yolcunun cebine girerken hemen el frenini çektim, indirdim bunu. Ne yapıyorsun dedim, dedi ben amalatlıyım dedi, böyledir şöyledir dedi. Yani öyle demeye kalmadı. Dayağını yedi, ondan sonra kaçarak geri geri gitti. Yani yolda da indirdik onu. Başımıza bu tarz şeyler de geliyor ister istemez.
Yolculuk yaparken dinlediğiniz şarkılar var mı? Sevdiğiniz şarkılar?
Ya var tabii ki de. Genelde pop müzik dinliyoruz.
Pop müzik.
Evet.
Mesela arabesk falan dinler misiniz?
Yani arabeski biz tek olduğumuzda dinliyoruz ama yolcu içinde dinleyemiyoruz. Biraz abes kaçıyor yolculara ağır olmasın diye.
Ferdi Baba vardı. Yani Ferdi Baba çok dinler miydiniz?
Yani Ferdi babamız da öldükten sonra meşhur oldu sağ olsun.
Evet. Onu çok dinler miydiniz?
Severiz tabii, biz de severiz. Allah rahmet eylesin kendilerine.
Aynen. Ondan dinlediğiniz bir şarkı var mı? Sevdiğiniz bir şarkı var mı?
Var tabii, var, olmaz olur mu? Sabahçı kahvesinden tut yani hangi şarkılarına derseniz yani.
Abi çok teşekkür ederim. Çok memnun oldum.
Rica ederim.
İyi yolculuklar size.
İyi yayınlar diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Ne zamandan beri başladınız bu işlere abi?
30 sene.
30 senedir.
94'ten beri bu işi yapıyorum.
Yani direkt şoför olarak mı başladınız yoksa muavinle?
Aynı direkt şoför olarak 94'ten beri de şu muavinlik kabinde yaptım.
Önce muavinle başladınız.
Ha, 94'ten bu yana otobüsçülük.
Nasıl karar verdiniz abi bu işe başlamayı?
Ulan bu iş eskiden çok kıymetliydi.
Evet.
İyiydi. Eskiden kıymetimiz vardı. Herkes gelirdi. Kaptan, tesis olsun, yazhaneciler olsun, otogarda insanlar olsun. Gelip kıymetimizi biliyorlar.
Evet.
Ama şimdi yok. Bir yerde duruyorsun, kaptan niye durmuşsun? Arabanın içinden bağırıyor. Yani şimdi bir çobanın kıymeti var, şoförün kıymeti yok. 24 saat yolda uygulama hep otobüs şoförleri yapıyor. Taksileri kimse yapmıyor. Adam Diyarbakır'a kalkıyor, İstanbul'a kadar fren yapıyor. Biz 4 saat araba kullansa 4.30'a gelsek diyor siz fazla araba kullanmışsınız. Efendim sen yolcu taşı. O da can taşıyor.
Bu meslekte pek yaşadığınız herhangi bir komik anı var mı? Yani yolcular, belki muavinler arası.
Yok, komik bir şey yok. Biz hizmetimizi yine yapıyoruz. 24 saat açık büfe var.
Evet.
Çay, kahve, kek, su, kola.
Sınırsız.
Her ne içersen içsin.
Ben
Serbesttir. Sen gelsen sana iki tane veririm.
geleyim o zaman, bugün nereden nereye gidiyoruz?
Diyarbakır ta Kars'a kadar gidiyoruz. Ha.
Bayağı geziyorsunuz abi.
Bak bizim yazkaracı geliyor elinin cebinde bir para ver para.
Sizi tanıyabilir miyim önce?
Ben Ali Arslantaş, Konyalıyım. 25 senedir otobüs şoförüyüm.
Yani bu kaptanlık nasıl başladınız?
İlk hevesim uçak pilotu olmaktı.
Uçak.
Evlenince hem mavinlik yaptım hem araba temizledim, otobüs temizledim. Öyle bir hastalığım vardı. 10 sene falan mavinlik yaptım. Ondan sonra da şoför oldum.
Yani hangi otobüslerden kullandınız yani o zamandan beri bugüne kadar?
Mercedes.
Mercedes.
Mercedes hiçbiri tutmaz. Bizim en önemli şeyimiz yatak. Bunlarda yatak yok.
Yok.
Yine Mercedeslerin yatağı biraz daha iyi. En önemli olan şey o. Mercedes iyi yani.
En sık gittiğiniz şehirler hangisi? En çok gittiğiniz şehirler?
İzmir.
İzmir.
İzmir, Hatay.
Yani İzmir, Hatay, İzmir, Hatay yapıyorsun her zaman.
Evet. Her zaman değil de en çok buralara gideriz.
Yani haftada...
Haftada iki sefer İzmir, iki sefer. Bir sefer Edirne var.
Evet.
Maraş var.
Hepsi geçiyorsunuz.
Evet, tabii tabii çok yer dolanıyoruz.
Yani bu otobüs kullanırken yaşadığınız herhangi bir komik olay var mı?
Şu anda o kadar şey değil ya. Eskiden biraz daha zevkliydi, neşeliydi, parası iyiydi. Şimdi artık onların tadı kalmadı. Zevkle yapıyorum, sevilecek bir meslek. Parası iyi olsa yapılacak bir meslek. Parası çok düştü, aşırı düştü. O yüzden
Tabii. Yolculuk yaparken dinlediğiniz bir sevdiğiniz şarkılar var mı? Musical music.
Neşet Ertaş, Zahide mi dinlerim genelde.
Şimdi biliyorsunuz Ferdi Baba bizim rahmetli oldu. Onun öyle miydi?
Cenazesindeydim, İstanbul'a cenazesine gittim, evet.
Onun sevdiği şarkı var mı?
Onun A'dan Z'ye onun hemen hemen çoğu kasetleri var elimde. Eskiden biz mavilik dönemimizde onun şarkılarıyla büyüdük. Bütün kasetleri var. Geçen de rahmetlinin cenazesinde İstanbul'da namazını kıldık geldik. Dün geldim ben de İstanbul'da.
Ya rahmet eylesin. Selamünaleyküm abi, nasılsınız?
Aleykümselam. Ben Konyalıyım.
Evet.
İsmim Ekrem Yılmaz. Normalde pastacıyım, baklavacıyım ama ağır vasıtalara hastalığım olduğu için çıkıyoruz otobüslere.
Geçmiş olsun.
Otobüs benim için başka. Yani kendi mesleğimiz olduğu halde bu işi yapıyoruz. Yakın bir zamanda ehliyetimi alacağım inşallah.
Kaç yıldır bu iş?
Aşağı yukarı 2 senedir bu işin içindeyim.
Şimdi bu da sanki yani uçakta gibi hissediyor yani çok tuşlar var ya ben anlamıyorum bu tuşlar.
Evet, evet. Buraya oturduğun zaman anlıyorsun zaten. Şu tuş direksiyonu havayla çalışır bu. Direksiyonu indirip kaldırmaya yarar. Tamam mı? Burada zaten arka ve ön klimaları var. Şu tuş sistemi. Bunlar bu şekilde. Şu Webosta'yı çalıştırıyor. Bu sobadır. Veya şu sunroofları açıyor. Teyplerimiz. Şunlar bagaj kilitleri. Şu an kilitledi mesela. Şu kapımız. Kapıyı kapatıyor. Mesela şunlar ışıklar.
Bu şekilde kullanıyorsun. Burada dörtlerim var mesela. Burada otobüsün yol sistemi var. Şerit takip. Veya önüne bir cisim çıktığında, araç çıktığında kendisi otomatik fren yapabilmesi için bunu aktif hale getiriyorsun mesela.
Yani otomatik olarak.
Ayağını frene atmıyor. Tabii önüne bir şey çıktığında sensörü okuyor, kendisi fren yapıyor.
Yani teknoloji geliştirdi.
Tabii bu arabayı indirip kaldırıyor mesela. Körüklerini indirip kaldırıyor. Daha çok şey var. Ama her zaman bizim için Mercedes'tir yani. Mercedes daha başka tabii.
Mercedes mi?
Travego'lar daha başka. Önerebileceğim en iyi araba o.
Hangisi çok rahat? Bu mu?
Travego.
Travego.
E otur istersen buraya.
Ben oturayım, ben otursam kaçarım giderim.
<laughs>
Bir de Müslüm Gürses de dinliyor, çok güzel.
Evet tabii Müslüm Gürses çalar burada ya.
Ferdi Baba dinler miydiniz?
Tabii.
Çok, en sevdiğiniz şarkı var mı? Ferdi Baba'dan.
Vallahi her şarkısını dinlerdik.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün kaptanlara, şoförlere sohbet ettik. Çok güzel oldu bence. Abone olmayı unutmayın.